Merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlere Action programı nasıl bir program, kaliteli mi, e, nasıl, e, hatta bunu biz böyle bir demeyelim. Bunu, bunu, he, tamam tamam, neyse. E, yani Action programının ayarlarını göstereceğim. Daha önce Action programını, Action programının ayarlarını göstermiştim. Fakat YouTube'a yüklerken bir sorunla karşılaştım. Bu yüzden bu videoyu ben de kendim çekmeyi düşünüyorum. Ee, en iyisi biz hemen başlayalım ki ben videonun uzun sürmesini istemiyorum. Hemen Action programını açayım. Yani açtıktan sonra videoyu başlatayım. Şimdi durduracağım. Açtıktan sonra videoyu başlatacağım arkadaşlar. Ee, şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Action programının açılması biraz uzun sürdüğü gibi. O yüzden durdurmuştum zaten. Ee, hemen başlayalım biz. Ee, şimdi buraya gelelim. Ee, burası pek eğlenecek bir yer değil. E, fakat bu normalde zaten A V'de kalacaktır. Sonra hiç ellemeyin. Bu e, aynen bu da orijinalde kalacak. Yani zaten siz bu programı indirdiğinizde e, o zaten orijinalde kalacak. Burası bilgisayarınıza göre değişir. Fakat size tavsiyem e, bilgisayarınız eğer iyiyse altmış, fakat işte denilebilecek gibi bir bilgisayarsa otuzda tutun. Ee, eğer ses ses aygıtının gelmesini istiyorsanız şurada e, şimdi tiklediğim yer var. Record System Reference, şurada Record System Source gibi bir şey okuyamıyorum. E, burası. Burayı ortadaki Always Record'da tutun. Bu sesiniz için önemlidir. Fakat sesiniz gelmesini istemiyorsanız, aha, video çekiyor. Evet. <laughs> Video çekiyor. Neyse. İki video falan karışmasın. Neyse. Şunu hemen sileyim. Ee, eğer sesiniz gelmesini istiyorsanız şurada Record System Sounds var. Ve sesinizin tamamen gelmesini istiyorsanız Always Record'da var. Live. E, Live'de burası zaten eğlenecek bir yer değil. Eğlenecek yer de yok. Buraya gelelim. E, burası yedi yüz yirmi p zaten iyi gözükmesini istiyorsanız ekrana yedi yüz yirmi p de pikselde tutun. E, burası daha demin işaretlediğiniz, şurada işaretlediğiniz otuza göre, yani siz neyi işaretlediyseniz otuz ya da altmış, eğer bilgisayarınız iyiyse altmış, kötüyse otuz. Ona göre bu buradan burada duracaktır. Bu kısmı hiç ellemeyin. E, normal olarak kostümde duracak. Kostüm nasıl okuyayım bilmiyorum. Ses efektleri. E, burası O ses neydi ya? Ha, neyse. E, V, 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 hangi bir şey işte. Burada do not record. Burası e, burası zaman tutma. Bunu geç, yani burayı anlatmayacağım, hemen geçeceğim. Burası e, şöyle bir uygulama. Siz e, video çekiyorsunuz, mesela sınır koydunuz. Mesela bakın şuradan sınır koyabilirim. Bakın iki saat. Böyle sınır koyabilirim. Fakat ben koymak istemiyorum yani. Belki zamanınız dolunca video yarıda kesilecek. Bu da güzel bir şey değil. Buraya gelelim. E, normal bu JPEG JPEG'de kalsın. Burayı burayı tam olarak bilmiyorum yani bu burayı tam olarak bilmiyorum. Zaten fotoğraf çekmek için fotoğraf çekmenin pek gerekçesi yok. Şimdi buranın Türkçesi yok. Hiç boşuna uğraşmayın. En iyisi İngilizce tutun. Burası da uygulamalar. Ben hiç uygulamalara karışmayacağım. Buraya gelelim. Burası eğer high yaparsanız çok hızlı, low yaparsanız bunun alakalı yerinden çok aşırı az bir performans gösterir. O yüzden normal de bu zaten normalden sıfır iki yüz elli olacaktır. Şurada gördüğünüz bunları hemen geçirirsiniz yani böyle bir şey. Burası top left'te kalsın. Bu kısmı hiç ellemeyin yani eğlenecek yerlerde değil. Burası burası webcam. Yani webcam. Eğer bilgisayarınızın hani e, monitöründe üst kısımda eğer e, kamerası varsa sizi kendiniz çekebilir. E, bu ayarları da bilmiyorum zaten, o yüzden göstermeyeceğim. He, sesi e, bu yine sesle alakalı, sesin gelmesiyle alakalı bir yer. E, bu kısım gördüğünüz gibi bu kısım mikrofonda kalacak. Yok yok yok. Sistem default'ta kal. Ha, yok. E, mikrofonda kalacak. Eğer sizde mikrofonda olmazsa e, sistem default yapın. Fakat ben de mikrofonda. E, burası da e, hoparlör olacak. E, sistem default yani sizin sesinizin başka, sizin sesinizden başka ne varsa onları çalıştırır. O yüzden bu kısım hoparlör, yani sesin gelmesini istiyorsa istiyorsanız buraya ve buraya mikrofon, buraya da hoparlör yapın. Sistem default'ta kalsın. E, o kısmı tam olarak elemeyeceğim. E, burası. E, şurası mikrofon yazan yer e, seksen. Bu sizin sesinizdir. Sesinizin çok gelmesini istiyorsanız seksen. Fakat az çok da oyundan gelmesini istiyorsanız buraya seksen yaptığınızda zaten bunlar karşılıklı ya. yüz arasında karşılıklı. Şimdi ben burayı doksan yaptım. Burası on olur.
Ben burayı tekrar seksene getireyim. Çünkü oyun sesinde gelmesini istiyorum. Burası sağ üst köşede siz görmeyeceksiniz. Olan videonun çalıştığı, çalışmadığı filan, kaç dakika oldu filan, onlarla alakalı. Onun nerede olmasını istiyorsanız buradan böyle ayarlayın. Ee, burası burası da pek eğlenecek bir yer değil. Siz direkt yani böyle hiç ellemeyin. Burası bütün yani bütün mesela burada record video diyor. Videoyu başlatıp durdurmak buradan. Ay, videoyu başlatmak F dokuz, durdurmak F on. Bütün ayarları buradan gözüküyor. Eğer yani bunları tam e, Türkçe anlamlarını bilmiyorum. Bütün ayarlar buradan gözüküyor. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar olacak. Zaten yedi dakika on bir on iki yani bayağı uzun oluyor. Ee, ben hemen en iyisi videoyu durdurayım. Yani full durdurayım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herkese iyi günler, iyi oyunlar.